Artık Robux ve bunlar artık görünüyor.
Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi <coughs> futbol oyunu oynayacağız böyle.
Bunlar da bakalım. Ama ben şu an satın almak hiç başka meyve kullanmıyorum veya Robux satın almayacağım.
Çizgilerle topu nereye atacağımızı şey yapan.
Bakın asla yapmayacağım arkadaşlar.
Belki böyle çizgilerle pas veriyoruz veya şöyle gol atıyoruz.
Bak yine aynı şey oldu abi. Red bize on beş boynumu takmış. O yüzden para kazanıyor.
<coughs> Atamadım ama bekle atacağım.
Boyumuz uzamıyor. Bu niye böyle yapıyor ki ya? Ama bak artık biraz daha hızlı atacak.
Hatta buradan bile atarım.
Çünkü
Attı! İşte böyle bir oyun oynayacağız. Bunun videosunu çekmiştim.
aa ben şimdi anladım.
Belki unutmuşsunuzdur veya o videoyu izlememişsinizdir diye söyledim.
Ve bunlar da komple sıfırlamış. Nasıl ya? Gördünüz mü? Artık boyumuz direkt sıfırdan başlıyoruz yani. Aldıklarımız, aldığımız boyları da saymıyor. Onlar da siliyor. Çünkü her seferinde yedi yüz Robux boynu kalmış bunu fark etmedim ama bu artık sıkıntıymış.
beş yüz para güzel. iki bin beş yüz şey alabiliyoruz. Cilt alalım hemen.
O zaman sıra sıra meyveleri almak için yüz on dokuz Robux veriyorum.
Ya şu Squid Game'li istiyorum.
Şimdi de en son boyunu alıyorum abi. Bayağı bir Robux gitti bu videoda biliyorum ama sizler için değerli.
Var bir de geldi.
Sizler sadece like atmayı unutmayın, benim için yeterli.
Ama bu dört ya.
Hemen şöyle dokuz Robux'a bir de karpuz alacağım. Bakalım karpuz ne kadar uzatacakmış.
Ama arkadaşlar siz like atmayı unutmazsınız.
Burada görmüş olduğunuz gibi karpuz abi mipik galiba.
Ben size inanıyorum.
Üzüm de max Robux seviyor. Yani en iyi meyve aslında bulmuşuz.
Siz bana like atarsınız.
Kısa bir Robux aldık ama olsun. Hemen şu karpuz yediğim zaman yine boşa gitti. Allah'ım yarabbim. Yine aynı şeyi yaptım abi. Satın aldım ama takmayı unuttuğum için maksimum boyun kapasitemiz artmadı. Ve sonunda ya. Yine dokuz Robux. Kaç Robux harcadım bilmiyorum. Artık yorumlardan göreceğiz. İlla ki bir artış sağlar.
Of üç.
Bakalım
üç oldu.
Elime bir karpuz alacağım şu an bak karakter çıldırdı ya. Ve bir, oğlum yine max aldık ya. Bakın beş bin gittiği zaman hangi meyveleri görebiliyormuşuz? En son biz burada kalmıştık. Uy, kirazlar var. Ve feci kirazlar var burada. Bu ne oğlum, çok güçlü bunlar.
Hadi hadi.
En son Allah bilir ne zaman görmüş olduğunuz gibi.
Yes be.
Allah rızası için bana boyun versin ama ya.
Şöyle pas versin bana.
Lütfen ya.
Kylian Mbappe.
Şu an ya. Alamıyorum.
Oh hadi.
Evet, alamıyorum ya, alamıyorum ya.
Hadi. N'Golo N'Golo Kante.
Öyle bir yere maksimum koymuş ki hiçbir şeye yetişemiyorsun abi ya. Şu an artık çaprazlama tutmaya çalışıyorum ha. Hadi hadi şunu ya. Hadi güvendim kendime. Haydi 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 haydi.
Bismillah.
Şöyle ilerle.
Gol. İşte bu be.
Şu an yan yan duruyorum vallahi. Yan yan durup almaya çalışıyorum. Oğlum ne oluyor, ne oluyor? <laughs> O kadar eğildik ki artık. Yok abi alamıyoruz. Gerçekten alamıyoruz. Ve görmeyin, sattığımız zaman toplam bir nokta üç milyon para kazanacakmışız şimdi. Ve sadece bir kiraz yiyeceğim. Bakın bir kirazla birlikte ne kadar uzayacakmışız. Yedim. Abi yine beş bin olduk. Oğlum şaka mı? Kiraz, kiraz neredeyse karpuz kadar bilmiyorum ama işte zaten bize her türlü max diyor.
Bu arada arkada video var yani.
Aa
Oha! Tekte çıktı.
Aha iki kişi alıyorum. Hayırdır abi, ne oluyor? Hop üçüncüyü de alıyorum. Şu an bir şeyler oluyor abi. Her şeyi toplayabiliyorum. Nasıl oluyor?
Oha tekte çıktı.
Abi boyun yerine bir anda uzaması bayağı bir sıkıntıya sokuyor bizi. Gayet burada bir şeyler topluyorum şu an.
Şansa bak, tekte çıktı.
Güzel. Buradan almamız lazım şu abi. Nasıl ya? Az önce de alamadık ya.
Tekte çıktı lan.
Şu an ben patır kütür topladık bayağı bir meyve görücü oldu. Hatta şöyle bir bakayım. Eğer ki ben şu an ne yesem abi direkt artabileceğim. Dur bakalım. Mesela boynumu satsam, şurada yerken muz alsam alamıyorum tabii ki de. Abi her şeyi yediğim zaman maxlanıyorum. Ben anlamadım ki bu işi ya. Ne yesem maxlanıyor boyum. Aha! Öyle bir boy aldım ki tam muzun yanına geldik ve çok güzel abi. Hop bir de bitti artık. Artık oyunu resmen bitirdik. dört yıldız. Bence bayağı güzel bir video oldu. Eğer daha fazla böyle videolar beğenmeyi, abone olmayı unutmuyorsunuz.
Güzel güzel.
Başarılı anonsunu beğenmeyi ve yanlış çıkan videomu da orada izliyorsunuz. Hatta şu an sizleri bekliyorum. Onları tıklayıp izlemeyi unutmayın. O zaman yavaştan videomuzu kapatırız. Kendinize çok bakın. Hoşçakalın.
Çok hızlı konuşuyor ya.
yirmi dokuz Kasım Yerel
<laughs>
Ya sen oynayacaksan bana ver bana.
Netflix açıyor. Ben takipçilerimi bırakmam ben. Ya böyle atarsın biter ya.
Emre de topla kendini.
Neyi?
Kendi.
Ya. Dökmedim ki. Orası hep öyleydi. Ben yemeden önce de öyleydi. <laughs> Reklam açsaydım. <laughs> Bu reklamı izleseydim. Çok güzel olurdu. Başlık. Başlık golü güzel güzel.
Herkese merhaba, Dubai'den selamlar.
Aa bak başlayacağım bu bayrağı.
<laughs>
Evet, bugün öylesine bir Roblox'a gireyim dedim. Arkadaşlar
Oh my gosh. Wow.
İşte karşınızda A diyen köpek balığı. <laughs> Neden benim karşıma A diyen köpek balığı çıktı gerçekten bilmiyorum ve üstünde S C P yazıyor. S C P ile köpek balığının ne alakası var gerçekten bilmiyorum ve o yüzden neden bu saçma oyuna videoda girmiyorum dedim ve haydi beraber bakalım şu oyuna. Bu arada like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Artık üç yüz bin olalım. Son on bin abone kaldı arkadaşlar.
Arkadaşlar arkadaki videoyu duydunuz mu duymadınız mı bilmiyorum da duyduysanız doğru söylüyor.
O balinaların var, köpek balıkları var.
Abone olup like atmayı unutmayın yoksa döverim ha.
Ne alaka? Burada S C P'nin deniz canlıları var. Bakın arkadaşlar. Megalodon köpek balığı ve A diyen köpek balığı var burada.
Şaka yaptım, ben sizi dövmem.
<laughs> Neyse.
Sizi neden döveyim ki?
Üstünde de şey yazıyor. En tehlikeli deniz canavarı yazıyor.
Sizi döversem malum.
Peki tamam. Gelin oyunumuza girelim. Bakalım A diyen köpek balığıyla alakası var mı oyunun?
Abi yuh ya.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Şu an oyunumuza girdik ve klasik bir S C P oyununa benziyor açıkçası. Ama burada galiba köpek balıkları var. Oha! Milletin üstündeki kıyafetlere bakın arkadaşlar. Oo! Siyah siyah giymişler, havalı duruyor ha. Vallahi havalı duruyor arkadaşlar. Neyse. Oha! Ne oluyor lan? Arkadaşlar? Arkadaşlar ne oluyor? Lan!
Oh.
Lan!
Oyun oyna dedim.
Arkadaşlar bu ne?
<laughs> Bu ne?
Arkadaşlar bu ne?
Bu top ne?
Aaaa! <laughs> Oğlum bu ne? <laughs> Evet arkadaşlar, oyunda gerçekten deniz canavarları var. Durun şuna! Durun şuna! Arkadaşlar S C P canavarı var burada. İndirin şunu. <laughs> Oha! Oha çok iyi lan.
Oh.
Oha ne? Bu bayağı iyi.
Onu nasıl yedin ya?
Oha! Merhaba. Selam.
Neyse.
Merhaba.
altı yüz elli.
Arkadaş olalım mı? <laughs> Arkadaşlar şu anda canavarla bakışıyoruz. Merhaba canavar. Hey. Hey, ne haber? <laughs> Ağzını açıyor. Galiba ağzına girmemi istiyor arkadaşlar. Geliyorum. Aç ağzını. Aç ağzını. Vallahi geleceğim. <laughs> Ağzına Şu an ben öleceğim. Dur bakayım ne olacak. Gel. Hop. Whee! Hop. Aha. Aha üstüne çıktım. Canavarın üstüne. <laughs> Canavarın üstüne çıktım. <laughs> Arkadaşlar yeni bir deniz canavarı gelecekmiş şu anda ve ben bir tane tekne buldum. <laughs> Oha şurada gemi var. Woo! Arkadaşlar bende drift atan tekne var. Durun bakalım. Bir sonraki gelen köpek balığıyla savaşacağım abi. Hadi gelsin. Evet şu anda hala bekliyoruz arkadaşlar. Bu arada burada bir şey var. Bu ne? Ne var burada arkadaşlar?
O sırada çıkartıyormuşuz.
Oha bu ne lan? Değişik bir şey var burada. Gemi mi bu? Aa, burada batık bir gemi var galiba.
Of çıkartmadık be.
Aa evet. Burada batık bir gemi var galiba. Bunu kurtarabilir miyim sizce? Aha sürücü koltuğu. Hop. Aha. Hadi kurtarabiliriz belki. Hadi. Hadi. Bekleyin arkadaşlar. Bence bununla duvara çarparsam bunu kurtarabilirim. Bir dakika. Hop. Hadi gir duvara. Hadi gir duvara. Bu tekneyi kurtarabilirim bence.
Evet. Topumuzu açtık.
Abi yok abi, bu tekne nasıl kurtulsun ya? Harbiden bu tekne çok zor durumda şu an arkadaşlar. Bunu bir şekilde düzeltmem lazım.
Evet. Şuradan da şöyle Mbappe'yi pasını at kardeşim.
<laughs> Tekne ters dönmüş. Bunu nasıl kurtarabiliriz? Bunu nasıl kurtarabiliriz? Bir dakika, kurtarmayı deneyeceğim.
Kaleci attı Mbappe'yi pasını.
Şuradaki kara parça. Evet. Hadi. Hadi. Olacak. Olacak. Ya abi dön. Abi dön. Abi tekne dönmüyor. Çıldıracağım. Hadi. Hadi. Yok abi cidden dönmüyor. Çok sinirim bozuldu. Oha arkadaşlar yeni deniz canavarı gelmiş. Ne oluyor orada? Oha ne oluyor orada? Yeni bir deniz canavarı gelmiş ama galiba ölmüş arkadaşlar. Havada donuk duruyor.
Şöyle atalım.
Bekleyin oraya gitmem lazım.
Hadi. Al Mbappe.
Hey deniz canavarı sen şuradaki gemiyi alsa ben çok iyi olur aslında.
Kylian Mbappe'sin sen. Ya Kylian, Kylian.
Bu gemiye nasıl biniliyor? O, oha. Arkadaşlar. Oha. Aa, arkadaşlar burada bir canavar var ve bana yaklaşıyor. Burada bir tane deniz canavarı var ve şu an bana yaklaşıyor. Oha o şey değil mi? Aa diğer köpek balığı değil mi? Aa diğer köpek balığını eklemişler lan oyuna cidden. Oha! Bakın aa, diğer köpek balığı var şu anda. Bakın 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 orada. Bakın suyun altında şu anda. Bize saldırmaya geliyor. Lan oğlum. Lan öl öl öl. <laughs> Evet şu an biraz vurdum. Galiba öldü arkadaşlar. Hey iyi misin? Aha orada arkadaşlar bakın. Aa diğer köpek
Şöyle. Bom. Bombili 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 bom. <clears throat> Hadi be. Hayır, hadi. Hadi be. Hadi. Hayır. Ama adam, adam önüne geçti ya. Önüne geçiyor.
Ya Kylian Mbappe ya. Yes be. Kylian Mbappe. Tortugilli Dragon Frutini. Evet.
Bilirsin, bazı özel tarifler Coca-Cola'nın muhteşem tadıyla kavuşacağı o anı bekler.
Son iki tane top lazım.
Kalem gibi Bol limonata'nın tadı Coca-Cola ile katlanır.
Herhalde o toplarda gol attığımızda geliyorlar.
Sen de aç bir Coca-Cola, muhteşem tadıyla lezzeti tamamla.
Şimdi gol atacağım. Bakacağım top gelmiş mi? <clears throat>
Çocuğunuz göz açıp kapayıncaya kadar büyür. S M O OptiPro üçün içindeki D vitaminiyle çocuğunuzun bağışıklığını destekleyin.
Bakalım top gelmiş mi?
Bugün ve yarın.
He, birkaç tane gol atmak lazım.
Bu videoda dünyanın en beceriksiz insanlarına bakacağız. Ama öncesinde kanala abone olmayı unutma.
Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın bana.
Dünyanın en kötü çizgisi. Oğlum bu ne abi böyle ya?
Diğer istediğiniz kanallara da abone, ol abone olmayı unutmayın.
Ayrıca bir şey diyeceğim. Adam niye bu kadar sinirli başlamış ya?
Ee, bana size
Gerçekten bu makinenin oyunculuğu daha iyi yani.
bir şey diyeceğim bu arada.
<laughs> Ama çok kötü abi. Bu ne Minecraft gibi. Galiba iş yerinde bir fail oluyor.
Yani aslında zorunlu değil arkadaşlar.
Abi. Yok, forkliftle bir şeye girdi adam şu an.
Ama size
Daha da kötüleşiyor.
abone olmanızı ben istiyorum. Onu söyleyeyim size.
Ee, daha da kötü olmaya başladı her şey.
Ama siz herhalde olmayacaksınız.
<laughs> Neydi bu kırılanlar?
Olmadığınızda ben çok üzülüyorum ama beni sevindirmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmanız gerekiyor.
Onu anlamadım. Kartopu. Öyle bir şey ama gitti yani. Nasıl başaramadın ya? Dünyanın en komik fail videosu.
Ve onu yapmasanız da sorun olmaz.
Ya abi evi dikmişler bak.
Sadece üzülün. Hiçbirinizle küsmem ben size.
<laughs> Ev nasıl böyle yana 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 yavaş gidiyor.
Benim videomu izleyenlere, takipçilerime hiç küsmem. Onu söyleyeyim ilk başta.
Ev bir anda yok oldu ya. <laughs> Bu kadar komik bir fail daha görmedim ben. Ama üzücü bir durum ya. Sen o kadar çalış çalış yok oldu.
Hadi be. Hadi hadi hadi.
Ee, abi bir şey diyeceğim.
Gidiyoruz. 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 Bir tane vur.
Evi söylüyordunuz. Ne yaptınız? Su borusunu patlatmışsınız belli.
Ya Kylian Mbappe, bu kaleci ne ya?
Tamamen su altında kaldı. Galiba asfaltı kesiyorlardı. Böyle bir şekilde su patlamış.
Kaleci ne ya?
E o zaman o sular akacak yani.
Çok fena bir kaleci.
Akmaya devam edecek. Çok nadir.
Şöyle yapalım.
Vay! Cips paketini basmayı başaramamışlar. <laughs> Bir tane daha var.
Ya.
Bunların bir şey diyeceğim. Hiçbiri basılmamış ya.
Abi yuh, bu nasıl bir kaleci?
Abi bir tane paket basacaksın yani. Bunu nasıl başaramadın? En kötü koruma köpeği.
<laughs> Kaleci uçtu.
Ne kadar kötü bir hareket gördü ya. Bu ne böyle? Kardeşim senin tek işin bizi korumak değil mi?
Kaleci uçtu.
<laughs> Korkuya bak. Kıyamam ya. Çok korktu. Burada ne oldu?
Arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim. Bir şeyi bitirmişler.
Oha, kaleci uçtu.
Kule.
Kaleci patladı. Kaleci patladı. Nasıl kaleci patlayabiliyor ya? Kaleci patladı, uçtu. Yes be!
Hadi be. Ne güzel bir çapraz yapmıştım. Şura. Aynen. Tamam. Tamam. Ne yaptık arkadaşlar? Kaka koka. Çiçek koka. El. Cil. Şurada ödüller de var. Şimdi burada dört bin istiyor. Yok ya. Hadi. Hayır ya. Çıktı dışarı. Yes be. O kadar da işler oldu ki Mbappe. Şey yetişemedi bile. Oh, oh. Hayır ya. Ay, oh. Çok uzak götürebilirdik golü. Oha, gol mü? Hayır ya. Kilian. Kır, Kirilen. Kirilen Mbappe. Abi Kili, Kylian Mbappe ya. Yakınlaşmasaydın. Oh my gosh. Süper. Süper süper süper. Hadi yes be, aldı bizimki. Hani anahtarlı Kylian Mbappe. Hadi be. Yok ya. Kante. N'Golo, N'Golo. Kante. N'Golo, N'Golo, Kante. Vadı, Valde. Geraldo. Bekleyin, belki atar. Hadi be. Oh yeah.
Zaten anahtar da gitti. Anahtarı da aldık. Bir anahtar. Bir anahtarımız var. Abi. Alıştırmalara geldik ya. Alıştırma istemiyordum. Ee, oha. Mükemmel ya.
Ağırlığı kaldıran vinç falan işte her neyse.
Keşke altmış yedi olsaydı.
Bunu nasıl başaramazsınız ya? Abi vinç öyle kolay kolay da devrilen bir şey değil. Ya da bir şey diyeceğim. Vinci devirecek kadar
Hayır ya, bizim bayağı bir topa ihtiyacımız var.
Yaşar'dan güzel bir golf atışı mı? Top nereye gitti? Top oraya nasıl gitti ya?
Hmm.
Hayır canım.
Yaparız. Güzel güzel bir sürü topladık. Bir sürü para topladık. Hayır ya, patladı. Direkt de patladı. Hayır, kaçırdık. Hayır ya. Ya ben Ronaldo'yu kazanmak istiyorum da. Reklam gerekiyor. Harbi ya. Oradan atarsan golünü. Ya e, pas verme. Aa, gol atacaksın ya. Enguli Enguli Kent. Oh, Band. Sender. Angela, Angela. Cancer. Oh, Bander. Bander. Angela, Angela. Cancer. Oh, Bander. Just. Bender. Jester. Angular, Angular. Cancer. Oh, Bender. Jester. Angela, Angela. Gander. Oh, Bander. Jester. Angle, Angle. Gander. Ba Bander. Jester. Angle, Angle. Gander. Ah! Gander. Hayır. Hayır, bu bilerek dışarı atacağım.